Sevgili takipçilerim, bugün sizin karşınızda hani karşılıklı sohbetler olur ya, ikili sohbetler, kahve içerek, kahve tepsileri için böyle çok pratik, kolay, Alize Gold'da yaptığım, kotonla yaptığım örtüleri takdim ediyorum. Bakın çok basit, ortadan direk var, 3 defa da çıkmış, 3 defa da çıkmış, arada boşluk yok, pıtırcık yapıldı ve gördüğünüz gibi trabzanlarla. Evet, sonra üçünü bir arada topladığım çiçek, üçünü bir arada çektiklerimde böyle bir ikili tepsi için, küçük tepsi için tepsi örtümüz. Bu da motiften tepsi örtümüz. Yine üçlü toplamalarla, evet, yapraklarla, burada gördüğünüz gibi trabzanlarla yapılmış. Evet, burada bardak altlığı da olabilir. Çok amaçlı da olabilir bir örtümüz var. Yine trabzan sık, zincir ve üçlü yapraklar gördüğünüz gibi. Evet, burada da yine bir bardak altlığı diyelim. Evet, tepsiye küçük olabilir ama küçük tepsiler için de olur tabii. Şöyle bakıyoruz. Evet, yine bir tepsi örtümüz. Evet, yuvarlağı da olur, dikdörtgene de olur. Yine sık trabzanlarla yapılmış. Gördüğünüz gibi yaprak şeklinde üstü. Yine trabzanlarla örneğe bakarak rahatlıkla kolay örülen örnekler. Yine bir tepsi örtümüz. Evet, rengarenk. Yine trabzanlarla, pıtırcıklarla yapılmış bir örtümüz. Şöyle yapayım daha iyi çıksın. Bu da sanki yılbaşı tepsisi için. Gördüğünüz gibi yine yapraklar var, trabzanlar var. Arada iki çekmişim. Zincirler var ve trabzanlar var. Ve yine yapraklar var. Evet, 5 defa da çıkmışım. Gördüğünüz gibi çok kırmızı da çok yakıştı. Evet. Burada da yine bir tepsi örtüsü. Renkler o kadar güzel ki, renklerle oynamak bana o kadar iyi geliyor ki. Berelerden sonra örtülerim de benim rengarenktir. Cıvıl cıvıl bu şekilde bir psikolojik terapiyle, renk terapisiyle rahatlıyorum. Evet. Şimdi de yine bir bardak altlığımız var. Gördüğünüz gibi karenin etrafına yapılmış. Sonra yine böyle bir motifimiz var. Evet, bunlar motif. Gördüğünüz gibi şöyle çekerek gösteriyorum. Altı da beyaz zaten. Yine başka bir motif. Çok amaçlı. Her şeye kullanılabilir.
Evet. Şu renklerin güzelliği yine bir motifimiz. Gördüğünüz gibi şuralardan birleşiyor zaten. Evet. Evet. Yine bir bardak altlığı da olur. Motif olarak da olur diyelim. Yuvarlak. Evet. Bir de masa örtüsü için bardak altlığı da olur. Masa örtüsü için motif de olabilir. Yapılmışını gördüm masa örtüsünün. Çok hoş oluyordu. Evet. Ördüklerimle de örgü terapi diye birlikte olacağım sizinle. Evet, çünkü zor zamanlardan geçiyoruz. Hem tasarruf açısından hem de kendimize terapi olsun diye yaptıklarımı sırasıyla sunacağım size. İyi çalışmalar, üretmeye devam.